Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü e, konumuz içinde bulunduğumuz bu ekonomi ve sosyal sıkıntıdan olacak konusu. Değerli kardeşlerim, ilk, e, ilk önce Allahu Teala bizi gerçek manada kendisine rızasıyla kulluk yapmayı nasip etsin. Hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Bu içinde bulunduğumuz durum bir imtihan sebebidir. Ee, vardır bunda bir hayır, vardır bunda bir Allah'ın muradı değerli kardeşlerim. Önemli olan e, biz bunu doğru analiz edip ve biz bunu doğru bir şekilde okumak zorundayız. İçinde bulunduğumuz bu sıkıntının ekonomiyle hiçbir alakasının olmadığını ben şahsen e, düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman e, ekonomik olarak e, dövizin yükselmesiyle paralel olarak e, değişen diğer eşyaların fiyatları, e, eğer döviz yüzde on artmış ise eşyaların fiyatı yüzde yirmi, eğer döviz yüzde elli artmışsa diğer e, eşyaların e, değeri yüzde yüz artmış. Buna fırsatçılık deniyor e, halk diliyle. Allah bizleri fırsatçılık yapanlardan etmesin. Allah bizleri e, insanların sırtından para kazananlardan etmesin değerli kardeşlerim. Biz inşallah bu sıkıntıları e, el birliğiyle aşacağımızdan hiç şüphem yoktur. Çünkü birlikten güç ve kuvvet doğacağını, birlik olduktan sonra hiçbir şeyin yıkamayacağını bilen bir toplumuz değerli kardeşlerim. Çünkü biz bunu nereden biliyoruz dersen, Çanakkale'de yedi düvele karşı dedelerimizin birlikte savaştığını unutmayalım. Osmanlı'nın yıkılışıyla beraber başlayan ekonomik sıkıntılar, yoksulluk, yokluk içerisinde nasıl birlik ve beraberlik içerisinde refahlı günlere eriştiğimizi unutmayalım değerli kardeşlerim. Her şeyin bir sıkıntısı olacaktır. Her doğumun bir sıkıntısı vardır değerli kardeşlerim. İnşallah yeni bir Türkiye'nin ve güçlü bir Türkiye'nin doğuşuna hep beraber el birliğiyle destek olalım. Değerli kardeşlerim, malumunuz üzere e, stokçuluk yapanları hep okuyoruz haberlerden. Arabalara baktığımız zaman arabaların bayilerde olması gerekirken tarlalarda çıkması, otoparkların altında çıkması ve gelen arabaların fiyatını yükseltebilmeleri için e, seri bir şekilde ikinci ele plaka takılarak ikinci ele e, çıkartılmasıyla birlikte fahiş fiyatlarla gündelik e, artmasıyla fahiş bir yüksek fiyatlara satıldığını hepimiz görüyoruz değerli kardeşlerim.
Gıda stokçuluğuna baktığımız zaman gerçekten temel ihtiyaç gıdaları olan maddeleri stoklayıp veya çöpe dökerek fiyatların yükselmesine sebebiyet verenleri okuyoruz ve görüyoruz değerli kardeşlerim. Allah-u Teala bunların hesabını biz mümin iman etmiş olanlardan soracaktır değerli kardeşlerim. Size bir olay anlatayım. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh e, halife iken Medine'de büyük bir kıtlık başladı. İnsanlar o, öyle o derece bir kıtlık başladı ki yiyecek bulmakta zorlanan duruma geldiler. Ve Hazreti Osman'ın e, kervanı Şam'dan Medine'ye giriş yap, yapıyor o zaman. Yüz develik bir kervan, temel ihtiyaçları ve o günün şartları neyse o ihtiyaçları getiren bir deve kervanıydı. İnsanlar koşa koşa Hazreti Osman'a gidiyorlar. Elinde avuca ne varsa verip kendine temin etmesi için, temel ihtiyaç gıdalarını almak için. Ve Hazreti Osman'ın şu sözünü hatırlıyoruz tekrar. Ben malımı bire yedi yüz verene sattım. Ben malımı bire yedi yüze, daha çok verenlere, daha çok verene sattım malımı. Sahabe-i kiram tedirgin bir şekilde Hazreti Osman'ın ne demek istediğini anlayamadılar. Ve hemen Hazreti Ebubekir'e gidip durumu izah ettiler. Ya Emirül Müminin, Hazreti Osman'ın kervanı geldi. Biz eşya almak istiyoruz. Bir şeyin fiyatını iki üç mislisini teklif ediyoruz. O diyor ki daha çok verene malımı sattım diyor ve bize satmıyor. Biz bu konuda şikayete bulunuyoruz. Bu konuda muzdaribiz. Bu konuda gerekli olan işlemleri yapmanızı istiyoruz diye kendisine şikayete bulundular. Hazreti Ebubekir dirayetlidir. Peygamber Efendimizin yol arkadaşıdır. İkincisinin birincisidir. Diyor ki siz Hazreti Osman'ın ne demek istediğini anlayamadınız galiba. O ki Peygamber Efendimizin damadıdır. O ki Meva cennetinde Peygamber Efendimizin arkadaşıdır. O hiçbir zaman Allah'ın hoşuna gitmeyecek, Peygamber Efendimizin hoşuna gitmeyecek davranışlar içerisinde bulunmaz. O zaman haydi gel beraber gidelim, Hazreti Osman'ın ne demek istediğini hep beraber öğrenelim diye gidiyorlar değerli kardeşlerim. Ve Hazreti Osman'ın kervanının bulunduğu yere gidiyorlar. Diyorlar ki ya Osman, sizin ne demek istediğinizi anlatın bize. Ve şunu söylüyor Hazreti Ebubekir'e. Ya emrül müminin, ey peygamberin halifesi, Ben ki Allah bire yedi yüz veren diyor. Kim benim yolumda bir şey verirse ben ona yedi yüz kat veririm diyor. Ben bütün deve yükümdeki malları Allah yoluna dağıtmaya karar verdim. Onun için daha çok vereni malımı verdim dedim sahabe-i kirama. Malımı Allah yolunda fakir olanlara dağıtmanızı ve bu malı size devrediyorum ve bunu dağıtmasınızı bekliyorum diye Hazreti Ebubekir'e malı devrediyor. Ve develeri getiren yükleri, yani yükü getiren develeri orada kestirip fakir olan halka dağıtmaya başlıyorlar değerli kardeşlerim. Hazreti Osman'ın bu davranışı bize bir örnek olması gerekiyor. İçimizdeki para hırsıyla, mal mülk hırsıyla fakir fukaranın sırtından geçinenlere buradan sesleniyoruz değerli kardeşlerim. Dünyada istediğinizi elde edebilirsiniz. Ama haksız bir kazançla Allah'ın huzuruna gittiği zaman vallahi de billahi de oradaki o haksız kazancının sizin yakanıza yapışacağını ve onun hesabını Allah vereceğinizi unutmayınız. Stokçuluk yapanları Allahu Teala lanetlediyor Peygamber Efendimizin ağzıyla. Diyor ki kim malı satmak için değil de piyasayı, yani e, malın fiyatını yükseltip de stoklayanlara lanet olsun diyor Peygamber Efendimiz. Bu fırsatçılıktır. Fırsatçılık yapan bizden değildir değerli kardeşlerim. Allahu Teala bizi kendisine razı olan kullardan ve kendi yolunda gitmeye çalışanlara yardım etsin. Allah doğru istikametten şaşırmasın bizleri. Hesabını verebileceğimiz işleri bize yapmayı nasip etsin. Bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın değerli kardeşlerim. İnşallah hep birlikte el birliğiyle bu sıkıntıdan çıkacağımıza hiç şüphem yoktur değerli kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.